Merhabalar herkese. Bu videomda 11-17 Kasım haftasından bahsedeceğim. Tabii ki astrolojik etkilerden. Bu hafta önemli. Hangi hafta önemli değil? <laughs> Bu hafta daha önemli. Çünkü bu hafta Venüs burç değiştiriyor. Bir gezegen burç değiştiriyor ve Boğa burcunda bir dolunay var. Uranüsyen bir söyleyemedim. <laughs> Uranüsyen bir dolunay var. Merkür'ün açıları çok etkin bu hafta. Merkür'ün açısı çok etkin. Merkür-Satürn karesi var. Ya şöyle bir hafta böyle hani kadınlar daha çok bilir onu. Böyle böyle özene bezene rimel sürersiniz, böyle göz makyajı yaparsınız. Tam kurumadan hapşırırsınız ve böyle pandaya dönersiniz. Öyle bir hafta. Hani böyle iletişimsel kazalar, seyahatlerde aksamalar, kardeşlerle sorunlar, problemler olabilir bu hafta. Şimdi biraz gün gün başlayalım. 11 Kasım Pazartesi günü Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Venüs burç değiştiriyor. Venüs neydi? İlişkileri, aşkı, uyumu, dengeyi, orta yol bulmayı, güzelliği, estetiği, sevgiyi, aşkı, evliliği, bütün ilişkileri anlatan gezegen Oğlak Burcu'na geçiyor. Venüs Oğlak 7 Aralık tarihine kadar Venüs Oğlak'ta seyahat edecek. Buna dair bir video çekeceğim. Bu önemli bir transit. Çünkü Venüs Oğlak'ta artık yani <laughs> Venüs Yay'daki gibi gezeyim, tozayım, bakayım, beğenirsem devam ederim gibi bir olay yok. Venüs Oğlak'a geçtiği anda bizde şu etkiyi verir. Yani bir bakarsınız, düşünürsünüz, ben bu kişiyle olur muyum? Uzun vadeli işte evlenebilir miyim? Bu kişiden baba olur mu? Bu kişiden anne olur mu? İlişkiniz uzun vadeli, uzun soluklu devam eder mi? Yani Venüs toprak grubu burçlara geçince şöyle bir algı, biraz geleneksel bir bakış olur ilişkilerde. Çok böyle flörtöz olmaktan ziyade evlilik ve uzun soluklu ilişki odaklı olacağız Venüs Oğlak transiti süresince. Şimdi bu hafta tabii cumartesi günü bir dolunay var. Uranüsyen bir dolunay. O dolunaya gelene kadar zaten bir çam devirme <laughs> haftası. Merkür Satürn karesi bu hafta şöyle bir etki verecek aslında. Tam bir şey söyleyeceksiniz, böyle lafınızın kesilmesi, tam bir konu hakkında bir bilgi vereceksiniz, engellenmesi, iletişimde engellenmeler, iletişimde aksamalar, iletişimde sıkıntılar, blokajlar, özellikle böyle sizden yaşça büyük kişilerle ya da tecrübece sizden olgun kişilerle muhabbet sarmayabilir yani bu <laughs> hafta böyle. Ya da Merkür Satürn karesi biraz alınganlık da verir. Üstünüze alınabilirsiniz gereksiz yere. Bunu mu demek istemişti acaba? Acaba bir şey mi planlıyor? Aslında yapmıyordur ama siz Merkür Satürn bu açısı etkisiyle biraz iletişimde kopmalar, aksamalar, iletişimin tamamen kesilmesi, hiç konuşmayacağım. Böyle hani Konuşmak istemeyebilirsiniz. Hiçbir şekilde yorum yapmak istemeyebilirsiniz. Yorum yaptığınız ya da iletişim kurduğunuz ya da konuştuğunuz kişilerle sohbet bir anda soğuklaşabilir, donuklaşabilir, kesilebilir. İletişim engelleri. Tabii bu trafik ve seyahatleri de etkiler. Merkür-Satürn karesi. Aksamalar, son anda değişiklikler, planlar. Şimdi bu hafta Güneş Uranüs karşıtlığı da var. Hafta sonuna doğru Merkür, Jüpiter, bir dakika not aldım. Merkür Jüpiter karşıtlığı da var. Evet. Şimdi Merkür'ün açıları tabii etkili olacağı için aslında şöyle son anda böyle yüzünüz kuyruğuna geldiniz bir konuda son anda aniden değişiklikler, ani planların bozulması, aniden seyahatlerin rotasının değişmesi, biletlerin yanlış kişiye satılması, valizlerin karışması gibi durumlar, aksilikler yaşayabilirsiniz bu hafta aslında. Biraz dikkat etmeniz de lazım. Merkür'ün yoğun açılarının olduğu bir hafta. Boğa burcunda da bir Uranüsyen dolunay var. Bu dolunay bize nasıl bir etki verecek? Şimdi Boğa sabit burç, toprak elementinin sabit burcudur. Alışkın olduğumuz, her zaman böyle elimizin altında olan bir düzenimiz, kurulu düzenimiz, uzun yıllardır devam eden işlerimiz ya da değişmesini istemediğimiz, rahatımızın kaçacağı durumların aslında biraz rahatımızı kaçırabilir bu dolunay ama bu olumsuz olur mu? Çok olumsuz bir açısı yok. Uranüs var sadece. Farklı, sıra dışı, marjinal, beklenmedik, öngöremediğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Özellikle bir ev, yuva temaları olabilir, aile temaları olabilir, arsa, gayrimenkul, ev, ev değiştirme, ev satma, taşınma, bu konularda özellikle biraz böyle farklı, sıra dışı, Uranüs'ten bir dolunay çünkü. Ya şimdi şöyle, boğa değişimi sevmez. Bilirsiniz çevrenizdeki boğalardan da. Değişimi sevmediği gibi aksine hani sevmediğim gibi burnumun dibinde bitti dolunayı aslında <laughs> biraz. Çok uzun yıllardır sabit bir şekilde devam eden rutinleriniz değişebilir bu dolunayda. Bu hafta dikkat etmemiz gereken konular öncelikle iletişim. Alınganlık yapmayalım <laughs> mümkünse. İletişimde aksamalar, engellemeler, engellenmeler. Tabii siz de engelleyebilirsiniz karşı tarafı iletişim kurduğunuz kişiyi. Seyahatlerde, özellikle kardeşlerinizle olan ilişkilerde, aile büyüklerinizle olan ilişkilerinizde, üstlerinizle olan ilişkilerinizde beklenmedik, ani işte plan değişiklikleri, engeller, rotaların şaşması, şartellerin atması gibi <laughs> durumlar meydana gelebilir bu hafta. Yani aslında güzel. Şimdi Venüs Oğlak'a da geçiyor ya. Biraz ilişkilerde de Venüs de parayı da anlatır. Hem ilişkilerde hem maddi hayatımızda da biraz böyle ağır, ağır abi.
<laughs> Daha böyle uzun vadeli birikim odaklı davranacağız. Boğa dolunayı da var bu hafta. Yani bakalım, yani şey gibi biraz kışa doğru giriş haftası. <laughs> Hani bir soğukluğu hissedeceğiz bu hafta. <laughs> Özellikle ilişkilerde. Bakalım Venüs Oğlak süreci de bu haftada nasıl geçecek. Umarım güzel bir hafta olur. Hepimiz için keyifli bir hafta olsun İnşallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.